Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bir gerçek yaşanmış bir şeyi paylaşmak istiyorum. İlk önce bu videoyu paylaşma sebebim Kırcaali'de bir ailenin yoğun isteği üzerine paylaşıyorum. Yurt dışında yaşıyorlar. Genç kızlarını everiyorlar. Belli bir zaman sonra kızları çok kötü rahatsızlanıyor. Doktor doktor geziyorlar ama sonuç bulamıyorlar. Rahatsızlığı sebebi çıkmıyor arkadaşlar. Ve <clears throat> belli bir zamandan sonra yatağa düşüyor kız, iyice halsiz ve kötü hale geliyor. Bu materyallerde gördüğünüz gibi kesilmiş olan bir yer var. Kızın da bedeninin aynı yerinden kanlar ve irinler akmaya başlıyor arkadaşlar. Ve kız hayata gözlerini kapıyor, vefat ediyor. Ve genç aileye yapılmış olan ayırma büyüsü veya daha kötüsü arkadaşlar. Bize ulaştılar vefat ettikten sonra. En azından sebebini öğrenmek istediler. Bizim de bazı yoğun çalışmalarımız ve Allah'ın nasip etmesi izniyle büyüyü bulduk arkadaşlar. Evlerinde yatak odalarının bir gardırobunun altından çıktı. İçerisinde daha kötü şeyler vardı. Onları paylaşmak istemedim sizinle. İğrenç bir şeydi. Büyü yapan da yaptıran da lanetlenmiştir. Şeytana imanlarını satmışlardır bu insanlar. Dünya ve ahirette nasipleri yoktur. Size tavsiyem, ben YouTube sayfamda Kur'an'da Cınler adlı bir videomda musallat belirtilerini size anlatmıştım. Burada kısa bir video çektim bununla alakalı musallat belirtileri diye. Eğer üzerinizde gerçekten böyle <clears throat> bir şeyler varsa ve yaşıyorsanız, sebebini bilmiyorsanız doğru kapılara ulaşın arkadaşlar. Öyle her önüne geldiği yere girmeyin. Hemen böyle şeylere sarılmayın. En doğrusu Kur'an ve sünnettir. O yüzden böyle şeylerden uzak durun. Allah'a emanet olun. Rabbim bizleri şeytan ve şeytanlaşmış insanlardan muhafaza eylesin. Esenle kalın.